Şu takımdan EuroLeague'de on tane iyi takım var.
Ya. Ben üst diyorum.
Ben bu sezon dibe vuracaklarını düşünüyorum.
Sen alt mı diyorsun?
Baltaya atarlar. Rotasyonları çok kötü bence.
Hı hı.
Rezalet bir rotasyonları var.
Ben iyi bir kadro kurduklarını düşünüyorum. Ben ucu ucuna da olsa üst diyorum. Çok yakın. Herkese selamlar. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş N B A sezonu öncesi takımların sıralamalarını tahmin edeceğiz Batuhan'la beraber.
Tamam.
Atlantik grubuyla başlayalım. Son şampiyonla başlayalım. Boston Celtics.
Preseason'da da iyi göründüler.
Kadrolarını muhafaza ediyorlar. Lonnie Walker'ı kadrolarına kattılar. Bence derinleştirme anlamında önemli bir ekleme.
Bence çok iyi bir tavsiye. Evet evet.
Fakat sezona başlarken Porzingis'in sakatlığı tabii bir uzun rotasyonunda sıkıntıya yol açabilecek bir durum. Onun dışında her şey yolunda gibi görünüyor şimdilik.
Ben senin kadar bu Porzingis'in bu kadar etkileyeceğini düşünmüyorum. Yani en azından playoff kadar e, normal sezonda etkilemez. Zaten şu yüzden şöyle söylüyorum. Koç zaten derin kullanmayı seviyor ya. Porzingis çok arar mı mesela Boston normal sezonunda? Ben zannetmiyorum. Yine bence geçen sene kaldıkları yerden devam ederler.
elli sekiz buçuk oran vermişler. Ben altmışı geçebileceklerini düşünüyorum.
Ben de altmış altmış dört galibiyet civarı alacaklarını düşünüyorum.
Hı hı. Yine N B A birinciliğine aday olurlar. Doğu'da da birinci olmaya bence en güçlü aday gibi gözüküyor. Ben üst diyorum.
Ben de istiyorum. Sezona bomba giren bir New York Knicks var.
Valla çok önemli hamleler yaptılar ve çıkışlarını sürdürecek gibi görünüyorlar. Ve sezonun en önemli hamlelerinden birini yaptılar. Bence çok sürpriz bir hamle oldu bu. Katı kadrolarına kattılar. Yani Celtics'i devirmek için bence çok majör bir hamle. Biraz da hatta risk de barındırıyor. Sen ne düşünüyorsun bu takım hakkında?
Çok iyi bir ilk beşe sahip olan New York'un en büyük bence şu anki problemi rakiplerinden çok bence o rotasyonu nasıl dengeleyecekleri.
Ama Koç Thibodeau olduğu için zaten herkes kırk beş dakika oynayacak.
Ya çok büyük ihtimalle evet, minimum kırk beş dakika oynayacaklar. Bir defo var. Ee, bence bir iki sakatlık olduğu zaman rotasyondan gelecek oyuncuların uyum sağlayamaması durumunda New York'ta bir e, sıralamayı etkileyecek bir düşüş görebiliriz. Ee, bu Karl Anthony Towns'un sakatlığı mesela çok şey üstünde duruyor.
<laughs> Diken üstünde.
Diken üstünde duruyor. Mesela Kat sakatlandığı zaman onun etrafında dönecek.
Ve bir de Hartenstein'ı kaybetmeleri de tabii rot- uzun rotasyonunu biraz sıkıntıya soktu.
Evet. Şimdi bir önce geçen sene New York'la karşılaştırırsak Hartenstein sakatlansa yerine oynayacak oyuncu belli. Mitchell var.
Evet.
Randle sakatlansa Hartenstein var, Mitchell var.
Hı.
Şimdi burada böyle bir şey olmayacak. Randle gibi bir gücü kaybettiler. Katıl sakatlandığı takdirde oyunda onun üzerinden döneceği için evet evet.
Geçen sene neredeyse hiç kullanamadılar Randle bu arada.
Burada biraz da bence Brunson'dan çıkıp biraz da kat üstünden dönecekmiş gibi geliyor bana.
Hı hı.
Niyeyse hani biraz daha Brunson rahatlatacak ama biraz daha yan parça olacak gibi geliyor.
Bir de şöyle bir şey var. Forvet pozisyonunda ligin en iyi savunmacılarından birkaçına sahipler. Bridges, Anunoby gibi. Ama boyalı alanda şu an o kadar güçlü değiller savunma anlamında.
Benim de en sevdiğim oyunculardan biri oldu. DiVincenzo'yu kaybettiler.
Hı hı.
Bence geçen sene New York'taki en iyi çıkış yapan oyuncusu.
Tom Thibodeau'yu da en son hazırlık maçında çok <laughs> trash talk yaptı.
Trash talk yapmışlar.
Çok eğlenceliydi o da.
E, olur onlar ya. Valla elli dört buçuk vermişler. Ben üst diyorum direkt. Ben üst olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Hatta şöyle bir s- rakam da vereyim. elli dokuz altmış arası galibiyet alacaklarını düşünüyorum.
Ben de Doğu'da ikincilik adayım benim de. Ben de üst olacağını düşünüyorum.
Var mı tahminin? Galibiyet tahminin?
elli altı elli yedi olabilir.
elli altı elli yedi diyorsun.
Hı hı.
Atlantik grubunun bir diğer iddialı takımı Philadelphia'ya geldik.
yetmiş sekiz
E, Philadelphia'da Paul George takviyesiyle birlikte Doğu'da ilk üç zorlama yolunda bayağı iddialı konuma geldi.
adayı olacaklar gibi görünüyor. Bir hazırlık maçında ufak bir sakatlığı oldu ama esnemeymiş. Yani çok ciddi bir sorun görünmüyor şimdilik.
Çok talihsiz görünüyor. O popo biraz dışarıda kalmış.
Paul George bir de yani bununla tanıdığımız bir oyuncudur. Ama şükür ki bir şey yok.
Embiid'in yine etrafında döner.
Hı hı. Onun da sağlıklı kalması ana unsur tabii ki.
Maxey ve Paul George çok iyi yardımcı olur. Ama şöyle düşünüyorum. Paul George'un olduğu ilk beşin alıştığı oyunda olası bir Paul George sakatlandığında bir sarsılma yaşayabilirler diye düşünüyorum.
Kenar oyuncuları da gayet iyi yani.
Bence bir ismi daha atladık. Bence Yabusele çok güzel bir çıkış yapacak bu sene.
Evet aynen. Yabusele de çok iyi ekleme. Reggie Jackson var bir de.
N B A'de beklentiyle girip Avrupa'ya döndükten sonra bence dönüp N B A'ye hırs yaptı. Biraz kendini kanıtlayacak.
Hı hı. Kendini gösterecektir yani.
Umarım onu pozitife çevirir. Preseason'da bu arada çok iyi maç çıkardığı şeyler var.
Evet aynen.
Sekanslar var. Ee, bir
Ve tabii ki Adem Bona var. O da şans bulacaktır inşallah.
biraz şey sıkıntı. Center pozisyonunda biraz sıkıntı gördüm. Yani Drummond iyi reboundçudur mesela.
Hı.
Adem Ona da tecrübesiz, e, ne vereceği belli değil.
Ama Embiid'in maç kaçıracağını düşünürsek bence şans bulacaktır.
E,
elli iki buçuk vermişler. Ben e, yakın yakın görüyorum.
çok ortada kaldım ben.
Yani maç kaçıracağını da düşünüyoruz aslında Embiid'in ama
Ben alt diyeceğim. Ama
ne alırlar sence?
elli falan.
Hmm.
Yani şey alt. Yani üst olursa da böyle ucundan kaçırmışımdır sayarım. Böyle elli üç elli dörtlerde.
Ben çok arada kaldım.
Ben alt diyeceğim ya. Bence elli elli bir galibiyet alırlar.
Ben iyi bir e, kadro kurduklarını düşünüyorum. Ben ucu ucuna da olsa üst diyorum. Çok yakın. üç takıma da şu an üst dedim ama e, yapabileceklerini düşünüyorum. Ben üst diyorum.
Ben biraz makasın açılacağını düşünüyorum. O yüzden biraz alta daha yakın oldum.
Hı hı.
Atlantik grubunun bir diğer takımı olan, en zayıf halkası olan Toronto Raptors'a geçtik.
Vegas baremlerine göre de en düşük e, galibiyet yüzdesine sahip olacak takımlardan biri. üç takımdan biri.
Hiç de fena vermemişler bu arada. Ben beklediğimden bence iyi vermişler yani.
yirmi dokuz buçuk evet. <laughs> Geçen sene e, takımı dağıtmaya başladılar zaten ve en önemli oyuncularından biri O G Anunoby'yi e, takasta kullandılar. Şu an tabii ki en önemli oyuncuları Scottie Barnes. Onunla yola devam ediyorlar. Çok ümit vaat etmeyen bir kadroya sahipler. Ben e, yirmi dokuz buçuk ama yakalayabilirler ya. Çok emin olamadım burada.
Ben alt diyeceğim.
Tamam. Ben de atlıyorum.
Grubun bir diğer, e, böyle çok, e, ben çok zayıf görmüyorum ama on dokuz buçuk oranı var.
Zayıf halkası. En düşük bu arada. İstiyorsan söyle onu.
Bence ben bir iddiada bulunayım. Bence net Toronto'nun üstünde bitirebilir.
Evet.
Çok iddialı olacak ama
Inspirational.
Öyle bir olasılık görüyorum bu arada.
Şimdi draftta yatacak takımlardan biri olduğu için eee, tabii ki sezonun sonlarına doğru artık iyice N B A'de görmeye alışık olmadığımız kadrolarla sahaya çıkabilirler. Nets de onlardan biri. Şu an en düşük baremdeki takım on dokuz buçuk.
Çok düşük. Bayağı düşük. Ben bu arada üst diyeceğim buna.
Eee, ben de üst diyeceğim çünkü o yirmi maç kazanılır N B A'de şu an.
Ben yirmi üç yirmi dört galibiyet alacaklarını düşünüyorum bu arada.
Hı.
Bir de preseason'da bence hiç fena geçirmediler.
Ve şey e, fena olmayan bir oyuncu grubu var aslında burada. Yani kazanabilirler gibi geldi bana.
Bence burada takımın ritmini belirleyecek oyuncu Ben Simmons. Ne yapacağı belli değil.
Hı hı.
Ben bu arada dün izledim. İyi performans verdi ama bu performans verip vermeyeceğin garantisi yok.
Evet.
Bir anda ben benim canım Call of Duty oynamak istiyor, ben bir sakatlanayım deyip bir otuz maç bırakırsa belki takımın şeyi değişebilir.
Evet. Yeni bir gruba geçiyoruz.
Ve merkez grubu.
Merkez grubu.
Milwaukee Bucks'la başlayalım. Ee, bana kalırsa geçen senenin takım yapısına göre en büyük hayal kırıklığı oldu.
Geçen sene en büyük hamleyi yaptılar. Damian Lillard hamlesini yaptılar. Ee, ama yaşadıkları özellikle sezon sonunda Giannis'in yaşadığı sakatlık yüzünden ilk turda elendiler Indiana Pacers'a. Tabii bu bence çok da tesadüf değil. Pacers da çok güçlü bir takımdı.
Giannis'in sakatlığı da çok etkiledi ama ya.
Tabii aynen.
Aynen ha.
Ee, Gary Trent Junior, Taurean Prince, Delon Wright eklemeleri yapmışlar rotasyona.
Ee, ama bence rotasyon olarak zayıf bir takım.
Çok güçlü bir çok güçlü mü? Bence değil.
Hı hı, evet.
Bence öyle çok etkileyecek.
Güçlü bir ilk beş ama zayıf bir bench'e sahipler.
İlk beşi nefeslendirsin diye alınmış e, N P C oyuncular değil.
Aslında Doğu'da zirveye oynayabilecek bir takım ama elli buçuk vermişler oranı. Ben tuzak geçme ihtimalleri var.
Biraz tuzak.
Arada bırakıyor biraz. Sen ne diyorsun?
Ee, üst diyeceğim ben ya.
Aa,
yüzde elli bire kırk dokuz üst. Fark yaratacağını düşünüyorum. Bu en azından bu ilk beş bir elli galibiyet alır. Sağlıklı kalırsa.
bana da Giannis gene bir M V P performansını gösterir. Lillard da kendi performansını bulursa, geçen sene bence çok iyi değildi Lillard. Middleton'ı ben sezon sonunda iyi gördüm bu arada.
İşte ben ona güvenerek elli buçuk, elli buçuk üst dedim.
Kendi kendi standartına geldi.
Ona güvendim.
Bence bir iki ekleme de yapmaları şart. Yani şu takım çünkü şampiyonluğa oynayabilecek bir takım. elli buçuk ben üst diyorum.
Diyorum. Tamam.
Sen de üst dedin.
Evet, benim favori takımım olan takım diye adlandırdığım, e, Indiana Pacers'a geçiyoruz.
Evet. Aslında çok önemli bir ekleme yapmadılar ama Mathurin sezon sonunda sakatlanmıştı. Mathurin'le bir sezona başlıyorlar.
Güzel bir ekleme olarak değerlendirebilir.
Evet.
yedi buçuk vermişler. Valla ben iyi bir derece, hatta yani şimdi çelişecek demin dediğimle ama e, Bucks için eğer işler iyi gitmez ise ben Pacers'ın ilk üçü zorlayacağını düşünüyorum.
Hı-hı. İlk dörde de girebilecek bir takım yani. Hı-hı.
Adaylarından bir tanesi. Şimdi kırk yedi buçuk, e,
Pascal Siakam'ı sezon e, ortası takasını almışlardı. Şimdi sezon başında beraber oynamaya başlayacaklar. Bence çok önemli. Bu takım için çok önemli bir ekleme oldu Siakam.
e, ben, ben üst diyorum kırk yedi buçuk. Bence üst alırlar. E, Bucks'a çekişe, çelişebilirim bu arada. Bucks alt da olabilir.
Hı hı.
E, Pacers'ın Bucks'ın üstünde bitirme ihtimalini bir hayli yüksek görüyorum. Biraz çeliştim ama
İstiyorsan onu alt de.
yok yok hayır, o da kalsın. <laughs>
Şimdi bir üst diyeceğin daha takım var çünkü.
Pacers üst olur.
<laughs> Cavaliers'la devam ediyoruz. Bir Cavaliers fanı ama nedense Lakers şapkası takmış.
Sen alt, alt mı dedin üst mü dedin? Kaçık oynamayalım.
Kaçak oynamayalım hocam. Ben alt diyorum Pacers'a.
Ee, konferansın bir diğer iddialı takımlarından Cleveland Cavaliers. Ee, aklım ve kalbimin çeliştiği noktaya gelmiş bulunmaktayız. İlk beş adayı dediğim için, yani ilk, benim her zaman kafamda ilk beş adayıydı. altı beş arasında gidip geliyorum.
Şimdi bak, kadroda çok önemli bir değişim yok ama koç ko- koç değişimi var.
Ee, kronik
Sen bundan bahset. J B Bickerstaff'ı gönderdiler ve Kenny Atkinson'ı aldılar.
Scott Kenny Atkinson'ın ben e, daha çok böyle oyun düzeninde ilk beşi bozmaktan uzak bir koç olduğunu biliyorum. Rotasyonu da iyi kullanacaktır.
Sezon içinde ama bir takas yapabilirler bence. Ge- e, Garland'la mesela.
Ya bu olursa bence Levert, Levert daha çok olası görüyorum.
Hmm.
Takımı koruyabilir çünkü muhafazakar bir koç bu arada.
Ya şu Hı hı.
Kenny Atkinson. Yani bu takım bir dursun bir bakalım diyebilir.
Bir de şu var. E, Jarrett Allen ve Mobley'i belki bir arada oynatmamayı tercih edebilir ve ikisinden birini takaslayabilir ki muhtemelen Jarrett Allen'ı takaslarlar.
Ama iyi bir ikili oyun oynuyorlar ya. Yani orada biraz
Ama spacing'i de bozuyor işte. Ben, ben olsam Mobley'i tercih ederim.
takasta mı?
Hayır.
İlk beş için.
Takımda kullanmak için.
Tabii canım.
E, yani Jarrett Allen'ı kullanarak bence hani üç numara dört numara alınabilir.
Ya Center'da Tristan Thompson'ın boş olduğunu görünce yedekte. Ee, ya bilmiyorum ya ben takasta daha çok kısalardan gidiyorum. Mesela Ty Jerome'un da performansı bence Garland'ın takaslanıp takaslamayacağını etkileyecektir. elli bir elli iki galibiyet alacaklarını düşünüyorum.
Üst diyorsun.
Evet.
kırk sekiz buçuk. E, yakın ama ben alt diyorum.
E, elli diyeyim hadi ya. Alt. Tamam.
Zayıf ekiplerden birine geçtik. Amaçsız takımlardan biri. DeMar DeRozan'ın geldiği ilk sezon bir heyecan yaratmışlardı. Playoff'a da kalmışlardı. Fakat sonrasında yine hani zaten muhafazakar bir takım sahibi var. Çok fazla hamle yapmıyorlar.
Çok ya çok.
Bunun da etkilerini gördüler ve başarısız iki sezon geçirdiler. Bir Josh Giddey hamlesi yapıldı. Ee,
O da sezon futbolda vardır ya böyle transferin kapanmasına on saat kala bir <laughs> fırsat transferi kovalarlar. O tamamen fırsat transferi ya.
Coby White geçen sene çıkış yapan oyunculardan biriydi. Bunu da zaten e, en çok gelişme kaydeden oyuncu ödülü sıralamasında da gördük. Zach LaVine takaslamayı istedikleri oyunculardan biri ama kontratı çok yüksek.
Çok büyük ihtimalle takaslanır bu arada.
E, verdiği performansa oranla çok yüksek kalıyor kontratı. O da biraz zor görünüyor. Çok ışık vermeyen bir takım. Ama yine de yani doğuda bir onuncu sırayı falan zorlayabilecek bir takım. Bence çok düşük vermişler. yirmi yedi buçuk herhalde takımın dağılacağına yönelik bir düşünce var. Ama ben yirmi yedi buçuğun çok düşük olduğunu düşünüyorum. Ben üst diyorum.
Ben bu sezon dibe vuracaklarını düşünüyorum.
Sen alt mı diyorsun?
Baltaya atarlar. Ya yirmi altı yirmi yedi galibiyet bekliyorum ben, alt diyorum.
Alt diyorsun ha? Tamam.
Rotasyonları çok kötü bence.
Hı hı.
Rezalet bir rotasyonları var. Ee, dün baktım biraz maçlarına. Yani Onur Alp Bitim dahil olmak üzere sonradan oyuna girenler Facia.
İnşallah başarısız olurlar da Onur Alp daha çok oynama şansı bulur diyoruz.
Facia. Ya onun Avrupa'ya döneceğini düşünüyorum bu arada.
Aa,
Ee, benim biraz farklı düşündüğüm takımlardan birine geldik.
niye?
Geçen senenin en çok kaybedeni rekortmeni diyelim.
yirmi sekiz maç arka arkaya kaybettiler ama bu onlara has bir şey değil. iki bin on dört on beş ve on beş on altıda Sixers bunu iki kez başardı. <laughs> Başardı demek doğru mu bilmiyorum ama <laughs> ba- başaramadı.
Hayır, kazanamıyorlar.
Koçluk görevine tanıdık bir isim gelmiş. Bahsetmek ister misin? <laughs> J B Bickerstaff'ı getirdiler koçluk koltuğuna.
Yani G B Bickerstaff böyle takımları bu arada oynatır. Cleveland Cavaliers'ın da böyle bir e, yeniden bir oluşuma girdiği dönemlerde bu hale gelmesinde parmağı ol- olduğu için Detroit bence buna güvenerek Bickerstaff'ı getirtti.
Hı. Hı. Bir düzen oluşturmak için.
Bickerstaff e, çıkış yapmakta olan, yeniden rebuild dediğimiz döneme giren takımlarda bence J B Bickerstaff gerçekten parmağını değdiren ama devamını getiremeyen bir koç.
Hı.
Yani bu takım olduğu zaman Bickerstaff hani şapkayı çıkartıp koyup ceketini alıp çıkar ben kaçar der.
Başka birine geçmek lazım. <laughs> Ee,
Ee, ben bu takımın bu sene underdog olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Eğer sağ, sağlıklı kalırlarsa bence Toronto'dan da Chicago'dan da Nets'ten de ön, önde olma ihtimallerini görüyorum.
Tobias Harris hamlesi var mesela. Chicago'da çok emin değilim. Evet.
yirmi beş buçuk bence
Yanıltıcı değil mi?
yanıltıcı. Ben buna üst diyeceğim. Risk, çok büyük risk aldım bu arada.
Yo, bence değil. Çünkü ya ben Cade Cunningham'ı zaten çok beğendiğim bir oyuncuydu draftta. Draft öncesinde de izlemiştim. Yeteneklerini çok kısıtlı sergileyebildi. Çünkü çok düzensiz bir takım. Yani çok fazla hatalar yaptı bundan dolayı iki sezondur maalesef. Ama ben iyi bir oyuncu olduğunu ve kendini gösterebilirse eğer bu takıma da çok faydalı olabileceğini düşünüyorum. Yani işte bazı eklemeler yaptılar. Malik Beasley, Tim Hardaway Junior bunlar abilik yapabilecek oyuncular bu takımda.
Yan parçalar çok iyi ya.
Ben daha iyi olabileceklerini düşünüyorum ve hatta otuzu bence zorlayabilirler.
Evet evet.
Ben de istiyorum.
Ö- özellikle bence galibiyet e, yükseltme konusunda son on on beş maç etkileyici olacak Detroit için.
Hı hı.
Güzel yan parçalar var bu arada.
Kim?
Ben öyle beklenenden kötü olacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Pozitifim. Hatta bu sene takımda bence Cade Cunningham'dan başka Jalen Duren'in daha iyi çıkış yapacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ciddi potansiyel.
Evet. Şimdi Güneydoğu grubuna geçiyoruz. Heat'le başlayalım. Yıllardır birlikte oynayan bir kadro. Terry Rozier'ı geçen sene eklemişlerdi ama sezon sonunda playoff'larda sakatlanmıştı. Maalesef onu kullanamamışlardı. Bu takıma tabii ki Alec Burks eklemesi bence çok değerli bir ekleme.
Muhteşem bir ekleme.
Ve yıllardır e, başka takımlarda mücadele veren Josh Richardson. Esas Miami Heat'te o çıkış yakalamıştı. Orada yani Miami'de kendini göstermişti. Bence o da yine önemli bir ekleme. Geniş bir kadro var şu an bence. Kullanabilecekleri bir kadro var.
Ee, Miami'de bence en güzel şey e, her pozisyondaki oyuncuların kaydırılabilir olması.
Evet.
Miami Heat e, kırk dört buçuk üst oran vermişler. Ben üst olacağını düşünmekteyim.
kırk altı kırk yedi galibiyeti zorlarlar ya.
Evet, yani zaten bu takımın normal şartlarda ilk dörde beşe girmesi beklenir. Fakat tabii kadrodan bağımsız şekilde normal sezonu çok ciddiye almayan bir takım olmaları yüzünden alt veriliyor.
Evet, ben onu diyecektim, evet.
Ama kırk dört buçuk da alınabilecek bir galibiyet Miami için. Ben de üst diyorum ya.
Üst üst bence de üst olur ya.
Hı hı. Şimdi bir başka underdog takıma geçtik. Orlando Magic. Cleveland'ı yedi maç zorlamışlardı.
Bayağı zorladılar. Vallahi kısa rotasyonu da iyi bir takım bu arada yani.
Ve Caldwell Pope'u eklediler kadroya. Bence önemli bir ekleme. Bir abi daha eklendi bu genç takıma.
Doğu'da bence en iyi kısa rotasyona sahip takımlardan bir tanesi.
Hı hı.
Çok dengeli. Ee, ama bu takımda bence bir defo var. Oyun düzenlerinden çok kopuyorlar maç ortasında. İyi bir savunma takımı olduğunu düşünüyorum ben.
Ama hücumda çok tıkanıyorlar.
Bence hücumda çok tıkanıyorlar. Hatta ben size şimdi iddiada bir oran vereyim. Maçlarını oynayacaksınız. Bence alt oynayın.
Hı hı.
N B A'deki Euroleague takımı gibi.
kırk yedi buçuk vermişler.
Bence bir
Ben kafadan alt diyorum. Ben e, iyi bir takım olduklarını ama o kadar yükseğe çıkamayacaklarını düşünüyorum. Böyle kırk beş falan alacaklarını düşünüyorum.
olduğu yerde seken bir takım bence. Geçen seneden çok farklı bir şey yapacaklarına ihtimal vermiyorum.
Bir yaratıcı oyuncuya bence ihtiyaçları var.
Ee, orada işte Cole Anthony'nin oynadığı zamanlarda Cole Anthony'nin yaratıcılığına çok kaldılar ama ben de alt diyorum ya.
Hı hı. Hı hı.
Ama yani playoff, playoff adayı yani.
Yakın. Evet, bence de. Geçen sene hayal kırıklığı yaşayan bir takıma geçtik şimdi. Atlanta Hawks.
Ben hala
Dejounte Murray gitti. Ee, ki bence Trae Young'la yan yana oynaması zor bir oyuncuydu. Ve draft'ın bir numarası Zachary Ris... Nasıl okunuyor lan bu?
Zachary Risacher.
Ve draft'ın bir numarası Zachary Risacher'i kadrolarına kattılar. Yani aslında hücum anlamında bence çok iyi olabilecek bir takım. Geçen sene Trae Young e, çok fazla maç kaçırmıştı.
Savunmada
Bunun etkilerini çok yaşadılar. Kötü göründüler zaman zaman. Fakat işte Clint Capela da yine sakatlıklardan çok çeken bir oyuncu. Bunun dışında aslında hücumda dediğim gibi iyi olabilecek bir takım, sürpriz yapabilecek bir takım bence çok düşük vermişler. Geçen seneye göre düşünülmüş. otuz altı buçuk bence geçilebilecek bir barem.
çok iyimser baktım. Ben tam tersini düşünüyorum.
Öyle mi? Tamam.
Ee, ben şöyle düşünüyorum bu arada. Biraz e, sezonun genel şeyine baktım. Böyle bir fotoğraf çektim. Ya bu takımın iyi bir hücum potansiyeli var. Ee, ama rezalet bir savunma takımı olduğunu düşünüyorum. Tersine Orlando'dur hatta.
Evet, kesinlikle.
Ee, bu takım yüz yirmi atıp yüz elli yüz altmış yiyecek bir takım. Sezon ortasında bence Trae Young takaslanacak. Bunu da göz önünde alarak e,
Muhtemelen bunu düşünerek otuz altı buçuk vermişler.
e, ben Capela'nın da devam yani devamlılık problemi olduğunu düşünüyorum. Bir sakatlık bence kronikleşti artık.
Hı hı.
Ben alt diyorum ya. Bayağı bence dibe vuracaklar ya.
Ben kırka yaklaşabileceklerini düşünüyorum. Ben üst diyorum.
Tamam.
Hornets'a geçtik.
Evet.
Hücum potansiyeli bir diğer yüksek takım.
Benim bu arada direkt en iyi çıkış yapma potansiyeli olan takım. Yani geçen seneye göre.
Evet, çünkü onlar da geçen sene e, LaMelo Ball sakatlığı yüzünden çok maç kaçırmıştı. Düzensiz bir takım vardı.
Yani şu takımda yani müthiş bir rotasyona sahipler.
Fakat eklemeleri sen bahset.
Seth Curry var, Tre Mann var shooting guard pozisyonunda. Brandon Miller, Cody Martin, Miles Bridges.
Mit, Micic'i eklediler ki çok uyacak bir takıma oyuncu.
Power forward'de bak Miles Bridges, Grant Williams, center'da Mark Williams, Nick Richards, Taj Gibson gibi tecrübeli bir oyuncuları var.
Grant Williams. Josh Green'i eklediler Dallas'tan. O da çok önemli bir ekleme.
Yani mu- muhteşem bir rotasyona sahip. Hatta N B A'de en dengeli böyle izlemesi keyifli takımlardan biri olacak.
Hı-hı. Kesinlikle.
Bu salon da çok güzel.
S- Salonu da çok güzel ya, parkeler falan çok güzel.
Evet, izlemesi keyifli takımlardan bir tanesi.
Ee,
Ee, North Carolina'ya artık bir playoff getirmeleri gerekiyor.
evet.
Borçları var. Bugün de preseason maçı New York'a karşı müthiş oynadılar bu arada.
Hı.
Ee, bence LaMelo Ball bu sezon artık biraz daha sıçrama yapacak. Ben daha iyi performans bekliyorum. Sorumluluk
Zaten tam oynadığında All-Star da seçilmişti.
sorumluluktan kaçabilen bir oyuncu bence. Bazen savruklaşabiliyor ama bence bu sene biraz daha olgun, biraz daha pişmiş, biraz daha ne yaptığını bilen, biraz daha topu paylaşabilen, rotasyonda da zaten topu paylaşıp eline verebileceğin, güvenebileceğin oyuncular var. Seth Curry, e, Tre Mann gibi.
Şimdi Josh Green ekledi.
Josh Green var rotasyonda.
Ve Micic yani bence çok olumlu bir karakter bu takım için.
Bu takımda asıl dengeli yapan şey Micic ile LaMelo Ball'u beraber oynatıp LaMelo Ball'dan skor, Micic'den asist katkısı alabilirsin.
Evet.
E, Power Forward'de de iyi, hem iyi savunma hem hücumda etkili rotasyonlar var.
Hı hı.
Mark Williams benim çok beğendiğim ve çok iyi çıkış yapan bir oyuncu. Ben bu takıma yirmi dokuz buçuk vermişler. Baya ben e, üst, net üst diyorum ya.
Hı hı. Sence playoff adayı mı?
Bu takım bu takım bence net bir playoff adayı. Sen, yani ben biraz daha böyle dün düşündüm.
Play-in adayı değil mi? sekize falan mı?
yedi sekiz ya zorlayacaklar.
Hı. Ben o kadar değil, ben play-in oynayabileceklerini düşünüyorum.
Miami arkayı kollasın.
Belki e, dokuz onu belki zorlayabilirler ve bir diğer hakikaten kabus gibi takıma geçiyoruz. Washington Wizards.
Konu, bunu konuşmasak mı ya? E, arkadaşlar Washington kötü takım. Görmedim oranı, alt diyorum. <laughs> Kadroyu görünce <laughs> oku, okusana.
Kadroyu görünce içim karardı, öyle söyleyeyim. Malcolm Brogdon e, buraya niye geldim diye sorgulayacaktır. Öyle bir takım. Sezon içinde takas yapmaları çok muhtemel. Valanciunas takas edilebilir. Kyle Kuzma takas edilebilir. Çok fazla böyle isim var. Jordan Poole, onu takas edemezler. Onu e, bence takas edecek bir takım şu an bulunmuyor.
Onu artık Raris'teyken buzun üstünde yürütüp exile yapıyorlar <laughs> diyor. Tam o muameleyi çekerler bu arada.
yirmi buçuk vermişler. yirmi buçuk bile bizi şüpheye sürüklüyor gerçekten.
Ben alt diyorum ya.
Evet yani.
Ben on, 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 on üç on dört galibiyetle <laughs> Sixers'ın rekoru kırılacak bu sene.
Evet, ben de alt diyorum ya. Yani ya
Şu takımdan Euroleague'de on tane iyi takım var. Yemin ediyorum on tane iyi takım var ya.
yirmi buçuk ikimiz de alt diyoruz.
Görme...
Ve Doğu Konferansı'nı noktalıyoruz. Şimdi sıralamamızı yapacağız. Sen kendi sıralamanı önce söyle istersen.
Tamam, o zaman ben sıralamaya başlayayım. Doğu Konferansı'nda benim sıralamam şu şekilde. Ee, yine Celtics'in ben birinci sırayı kaptıracağını düşünmüyorum. Çok ikilemde kalmama rağmen ben New York Knicks'i ikinci sıra adayı olarak görüyorum. Philadelphia'da sakatlıklar olmazsa iki zorlarlar ama ben üç dedim ona. Ama değişkenlik gösterebilir. Benim Doğu'da takım oyunu olarak da iyi bulduğum Indiana Pacers bence dördüncü sırayı alır. Daha iyisini yapabilirler bu arada sürpriz yapıp.
Evet.
Çok dengesiz olmasına rağmen yıllardır oynadığı playoff tecrübesine dayanarak Milwaukee'yi yine beşe koydum. altıncı sıraya da aklım ve kalbimin çeliştiği ama kalbimin kazandığı Cleveland Cavaliers'ı koydum.
Cleveland ama tam altı değil mi ya?
Tam altı ya, tam tam.
<laughs>
O geçen sene bu arada ikinciyken bir anda altıncı falan olmuştu.
Evet, evet.
yediye Miami Heat'e attım. Geçen seneki şeye göre yani olduğu yerde sekti demiş. Çelişmiş olmayayım. Yine Magic'e attım. Ee, orayı da Charlotte'u zorlayacağını düşünerek arkasına Charlotte'u koydum.
Evet.
Ee, bu nasıl bir çelişkidir ki sana Hawks gömdüm gömdüm Hawks'ı arkasına koymuşum.
Evet. Yok ama olabilecek bir şey yani.
Ee, oraya ben
Arkadaki takımlar çok düşük olduğu için.
orayı ben Detroit atabilirim bu arada. Detroit'e Hawks'ın ve Bulls'un önüne atabilirim. Bir sürpriz bekliyorum oradan.
Tamam.
Ee, Doğu tahminim böyle.
Doğu Konferansı'nda benim sıralamam şöyle. Celtics bence gene şampiyonluğun en güçlü adaylarından biri. Doğu'da bence gene birinci olacaklardır. Çok geniş bir rotasyona sahipler. İkinci sırada bence yaptıkları majör hamlelerle birlikte Knicks ikinci sırayı alacaktır. Geniş bir kadroya sahipler ve normal sezonda iyi savunma yapmaları onların bence çok avantajına olacaktır. Zor maç kaybedeceklerdir. Üçüncü sıraya Sixers'ı koyuyorum. Üçüncü sıra bence biraz e, zor bir sıra. Oraya çok fazla aday takım var. Dediği gibi Pacers aday, Milwaukee aday.
Pacers, Pacers da atabilir oraya.
Ben Sixers'ı koyuyorum. Ben Paul George'un bu takıma cuk oturabilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Sakatlanmazsa diyelim.
Evet, en iyi ihtimallerle. Dördüncü sıraya Milwaukee Bucks'ı koyuyorum. Aslında rotasyonu çok beğenmemiş olsam da ilk beşin gücü bence çok önemli faktör olacaktır. Ve Giannis'in Lillard'la beraber bir uyum yakalayacağını artık bu sezon düşünüyorum. Doc Rivers'a rağmen. Beşinci sıraya Pacers'ı koydum. Pacers'a alt demiştim ama bence e, bu sırayı tutturabileceklerdir.
Bazen sonradan böyle bir şey çelişme geliyor.
Hmm.
O normal.
Cleveland'la Pacers bence yer değiştirebilecek bir takım. Ama sen de Pacers'ı öne koymuştun değil mi?
Burada Bucks güme gidebilir bu arada bir sürpriz olup.
Hı hı. Olabilir.
Batı'da çünkü aynı muameleyi ben Clippers'a çektim.
Ya ben malzeme açısından bakıyorum ve daha iyi malzemeye sahip Milwaukee o açıdan. Pacers'ı beşinci sıraya koydum ve Cleveland Cavaliers. Bence hala bir eklemeye ihtiyaçları var bir adım öteye çıkmaları için ama e, mevcut koşullarda altıncı olacaklarını düşünüyorum. yedinci sırada Miami Heat koydum. Aslında ilk dört adayı olabilecek bir malzemeye sahipler. Hatta burada belki üst sıralara da oynayabilirler. beşe altıya da bence çıkabilirler. Hatta ilk dört adayı da olabilir. Ama normal sezonu çok ciddiye almadıkları için orada tabii altıncı sıraya koydum.
Normal sezonunda playoff'a girer mi girmez mi şüpheli takım ama aynı zamanda da final adayım.
<laughs> Final oynuyorlar. Ama işte o sırayı aldıkları için de tepe takımlarla oynamak zorunda kalıyorlar ilk turda.
sekizinci sıraya aslında oraya bence e, iki aday var. Hawks ve Bulls. E, ama bunların mesela Hawks'ı daha öne koyarım aslında. Bence hücum anlamında iyi malzemeye sahipler ama dediği gibi eğer takas yapıp Trae Young'ı yollarlarsa bu takımı sıfırlamaya gidebilirler. Ben tekrar Magic'i sekizinci sıraya koyuyorum. dokuza Hawks'ı ve onuncu sıraya Bulls'u koyuyorum. Bu şekilde oluşturdum sıralamamı.
Charlotte mideye indirmişim.
Charlotte'u mideye indirdik ama ben dokuz on gene Charlotte'ı oraya opsiyonlayabiliriz yani.
Opsiyonel diyelim parantez içinde.
Doğu Konferansı sıra videomuz bu şekilde sonlanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.
Batuhan'a da teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.